dokuz sekize gelen bir dokunulmazlık mücadelesi. Eşitlik gelecek mi? Yoksa tekrar ikiye mi çıkacak? Nefise Bozok, rakipleri Aysu ve Furkan. İki takım da hazır. Beraberlik gelir mi? Yoksa fark tekrar ikiye mi çıkar?
Evet, daha hızlı, büyük adımlar, büyük adımlar, büyük.
Haydi Aysu! Aferin be! Aferin Aysu!
Önemli bir mücadele. Nefise'yi görüyorum, Aysu'yu görüyorum. Ama Nefise yine önde kalmayı başarıyor parkurda. Kırmızı takım adına kritik bir sayı. Mavi takım bu kadar açılmış olan farkı beraberlik sayısıyla süsleyebilirse
Atla! Atla kızım atla!
motivasyon başka bir seviyeye ulaşır. Nefise çık dedi.
Furkan hazırlan.
Furkan işaretini bekliyor. Bozok parkurda Aysu çık dedi Furkan'a da.
Güzel güzel.
Önde gelecek.
Bravo Nefise.
Haydi Bozok!
Furkan.
Bas Bozok!
Bu köprüdeyken ayağı değdiğinde başa dönüyor muydu?
Evet. Aferin Furkan.
Furkan. Furkan sesini bana odakla. Furkan bekle. beş saniye. beş saniye bekle. Bozok da geliyor.
Dur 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 dur.
Bekle diyor.
Ya Furkan, yani anlıyorum hani kazanma arzun da daha üçteyiz, sen hemen atışa başlıyorsun.
Özür dilerim abi, özür dilerim.
Tamam abi, düşünmeyelim abi.
Bozok yanlış yerden gelince sıkıntı yok ama değil mi?
Sen suya değdin oğlum.
Herkes yaptı. Hadi hadi.
Suya değdin.
Ya nerede süreceğiz be?
Hadi hadi.
İşinize bakın. İşinize bakın.
Kendine gel ha.
İşinize bakın ya.
Furkan kendine gel.
İşinize bakın.
Kardeşim kendine gel.
İşine bak, bencine geç.
Çekil.
Bencine geç.
Dokunma.
Adam oyunda.
Bencine geç.
Kendine gel.
Ben hakemle konuşuyorum. Bencine geç.
Kendine gel.
Bencine geç.
Gel.
Adam oyunda.
Bencine geç.
Kendine gel.
Bencine geç.
Adam oyunda.
Bencine geç. Oyundayım, oyunda. Oyundayım. Oyundayım.
Ya abi.
Geçsene bencine.
Ben de oyundayım.
Geçsene bencine.
Ben de oyundayım.
Tartışıyorsun ya, ben de tartışıyorum.
Ben de oyundayım.
Hadi abi işine ya.
Kendine gel. İşine bir şey diyemez.
Ya Atakan.
Bak işine bir şey diyemez.
Ne diyorum? Diyorum işine.
Diyemez.
İşine bak diyorum.
Tamam onu O zaman kuralları dinleyeceksin.
İşine bak diyorum ya. İşine bak diyorum.
Sayacaklar.
Senin işin değil.
Sayacaklar.
Hakemin işi.
Benim işim kontrol.
Hakemin işi.
Hakemi dinle.
Yerine geç.
Dinle hakemi.
Yerine geç, onunla muhatabım ben.
Abi oyun. Abi adamın kafası
Nabzım yüksek zaten her seferinde. Gelip gelip nabzımız yüksek bulaşmayın demiyorlar mı? İkinize bakın abi.
Oyun oynayacaksın.
Bozok kafan kanıyor Bozok.
Tamam önemli değil ya.
Bakın ya.
Hadi abi.
Önemli değil
Haydi Furkan devam.
Furkan ayağı suya değince başa dönmesi lazımdı, dönmedi. Sona geldi. Beklemesi gerekiyordu ve o yüzden oyunu durdurmak zorunda kaldık. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz verilen beş saniyelik cezanın üç saniyesini saymıştık. Geriye iki saniyelik bir ceza süresi kaldı. Pozisyonlarına geri döndürdük. İlk düdüm Bozok için, ikinci düdüğüm mavi takım için. Hazır. Ve mavi takım, kırmızı takım atışlarına devam ediyor ama bu tip oyunlarda yaşanan kural hatasının sonuçları skoru etkilemiyor mu? Etkiliyor. Kesinlikle etkiliyor. Oyun sonu gerginliğini ben şu an düşünüyorum. Kırmızı takım iyi atıyor. Nefise bir tane daha düşürdü. Furkan kum torbasını arıyor. Oldukça gerginler. Sayı kime gidecek? Bozok düşürdü, Nefise düşürdü. Aysu Furkan da atıyor.
Furkan masanın üstünde.
Bozok'un önünde iki tane. Nefise'de dört tane vardı. Yer değiştirdiler. Furkan, Aysu. Ellerinden geleni yapıyorlar. Aysu bir tane daha düşürdü. Kırmızı takımın iki tane kaldı. Önemli bir atış. Nefise vurdu, düşmedi. Furkan düşürdü. Bir kaldı. Nefise vurdu, düşmedi. Bozok! Vurdu, olmadı. Dörde birler. Nefise. Nefise küp düşmek istemiyor, inanılmaz. Dörde birler. Üçe birler. Mavi takım vurdu, düşmedi. Kazanan kırmızı takım.
Yerine geç. Yerine geç. Sen mi söyleyeceksin yerime? Sen mi söyleyeceksin? Sen söyleyeceğim.
Sen mi söyleyeceksin?
Ne oldu?
Geç yerine.
Ne oldu?
Kaybettin, devam et.
Ne oldu? Ne oldu?
Tamam tamam Furkan lütfen.
Ne var? Ne var Emre?
Bir şey yok. Ne olur.
Sarı saçlarını yolarım seni. Teker teker vurma gibi kadayıf gibi alırım seni. Hadi hadi işine bak.
Allah Allah ya.
Furkan yerine geç. Ne var oğlum? Furkan yerine geç.
Bak kes. Tamam hadi gel gel. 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 Sen rica ediyorum.
Çocuk böyle olmuş.
Bak burası ağır geliyorsa, ağır geliyorsa çıkıp gideceksin. Ben dokunamıyorum. Oğlum o bana diyor ki, o bana diyor ki işine bak diyor. Ben ona buradan müdahale etmiyorum. Bir şey söylüyorum. Abi erken attı.
Her seferinde hikaye yazmaya çalışıyor.
Erken attı.
Her seferinde hikaye yazmaya çalışıyor.
Oğlum benim hikayem Okumak istersen arkadan gel oku.
Bir hikayen yok çünkü. Yok hikayen çünkü yok.
Arkadan gel oku. Okuma yazma bilmiyorsan onu da öğreteyim. Abi her beş dedi mi şimdi ben? Ben yanlış mı duydum? Siz de şimdi ne yapıyorsunuz?
Girmedim.
Evet tamam duyacak abi.
Geri döndüm.
Evet. Tamam, yani duyacak o zaman. Ben de düzelttim. Dedim ki erken attı. Erken attı.
Onu da engellemedim.
Sadece oyun arasında vazife değil ya.
Ay bak o pasif agresif elemanı alın. Sakinleştirin tamam mı? Toprağa gömün, sakinleşsin, büyüsün, tamam mı? Bak agresif, gereksiz, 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 bak gereksiz yükselmesin.
Tamam. Abi, uzatmaya gerek yok.
Gereksiz yükseldi.
Ya oğlum nabzı yüksek adama ben sana nabzı yüksekken bir şey söyledim, gereksiz yükseldi.
Gereksiz yükseldi. Evet. Tamam.
Adamın nabzı yüksek, adama konuşuyorsun.
Senin bana yaptığınla onu ben ona konuşmuyorum. Ben diyorum ki beşte attı.
Abi adamla burun buruna gelmiş. Sana diyorum, senden rica ediyorum abi uzaklaş diyorum.
Hakeme diyorum.
Şu an konuşmayın diyorum.
Hakeme diyorum ki, hakeme diyorum ki beş dedi. Ya bana diyecek ki yürü hadi işine bak falan. Hani hayırdır ya?
Ama Atakan, giriyorsun ya,
Hayırdır abi hayırdır. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Furkan bana burada senin işine bak falan diyecek adam değil mi? Bak bunları bunları anlamanız lazım ama. Ben idare ediyorum. Ben de derdim, derdim prodüksiyonla diyorum ki beş dedi abi erken attı diyorum. Ama sonra düdük çalıyor bu kadar. Ben bunu dedikten sonra bana gelip böyle bağıramazsın ki.
Arkadaşlar.
Abi bu nabız ne anlamadı? Bu nabız farklı bir şey mi?
Yağmur. Tamam abi uzatmaya gerek yok.
Ben diyorum ki senin adamın geliyor bana diyor ki e, olmayacak kardeşim diyor. Diyorum ki işine bak bilmem ne o bu böyle bana böyle bağırmayacak.
Tamam.
Anlık panik atak panik ataklar oluyor ya.
Evet.
Panik ataklar olmaması gerekiyor.
Senin orada, senin orada eyvallah deyip geçip oyun bittikten sonra konuşman gerekiyor.
Ben de diyorum ki evet, Ben de diyorum ki bunları yönetemiyorsan burada, bu anlık atakları, panik atakları yönetemiyorsan o zaman anlatabiliyor muyum? Ben ona bir şey demedim. Ben, ben prodüksiyona bir şey dedim.
Güneşin dibinde oyun oynamayalım. Hakan gel ya.
Tamam,
Hadi baba.
Haydi, haydi.
Güneşin alnında oturmuşuz tartışma yapıyoruz ya. Konuşacaksanız konseyde konuşun. Hadi baba oyun vakti hadi.